Ciddi bir salgın kapıdadır. Kış ayları itibariyle.
Salgın kışı beklemedi. Hızla yayıldı, yayılıyor. Vaka sayısı şimdiden binlerle ifade ediliyor. Salgın gibi korkusu ve paniği de hızla yayılıyor.
Bir aydır öksürüğü, ateşi geçmiyor. Buraya getirdik. Şimdi bekliyoruz bakalım ne olacak.
7 gündür ateşini düşüremiyorum çocuğumun. Endişeliyim tabii ki.
Perşembe günden beri düşüremiyoruz ateşi. İki kez hekime götürdük. Şurup verip geri gönderiyorlar.
Herkes kendince önlem almaya çalışıyor. Belediyeler virüs temizliği yapıyor. İstanbul Belediyesi de alarmda. Tutulacak, oturulacak her yer dezenfekte ediliyor. Gişeler, jeton satış yerleri, akbil dolum noktaları, kısaca tüm ortak kullanım alanları. Ve tabii metrolar. İstanbullu'nun çok sık kullandığı metroları dezenfekte etmek için 300'e yakın işçi çalışıyor.
Toplu taşıma araçları gece yarısından sonra dezenfekte ediliyor ama gündüz tamamen savunmasız.
Çok sık rastlanmasa da bireysel önlemler alanlar da var.
Sonra elimde mendille geziyorum. Çantamda kocaman bir tane şey. <laughs>
Bakabilir miyim, gösterebilir misiniz? Siz bayağı hazırlıklısınız.
Evet. Böyle tedbir alıyoruz.
Bir de işin ciddiyetini anlamayanlar, anlayanlarla da dalga geçenler var.
Hayır, size de acayip şekilde bakıyorlar, bir de alay ediyorlar. Domuz gribi sizi mi gelip bulacak diyorlar.
İzmir'de ise herkes teyakkuzda. Belediyelere bağlı dezenfeksiyon ekipleri iş başında. Toplu taşıma araçlarında her sabah seferlerden önce ilaçlama yapılıyor. Vapurlar, otobüsler, metro araçları ve istasyonlar ince ince ilaçlanıyor. Sadece toplu taşıma araçlarında değil, okullarda da ilaçlama yapılıyor. Virüsün hızla yayıldığı ortak kullanım alanlarından biri de hastaneler. Risk sıralamasında en önde sağlık çalışanları var. İşte bu yüzden Kocaeli'ndeki hastanelerde virüsten korunmak için önlem alındı. Sağlık personeli maske ve eldivenlerle hizmet vermeye başladı. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde de herkes maskeli. Hemşireler, doktorlar, temizlikçiler, polis, hatta gazeteciler bile. Manisa'da da domuz gribi şüphesiyle hastaneye kaldırılan bir genci özel giyimli sağlık personeli karşıladı. Hasta hiç vakit kaybedilmeden özel bir odada karantina altına alındı.
Sakarya'da ise Berberler Odası üyelerine maske dağıttı.
Bütün berberlerin maske takmasını tavsiye ediyoruz.
Artık berberler maske takacak ve tek kullanımlık gereçlerle çalışacak. Önlemler virüsün bulaşma riskini azaltsa da önünü kesemiyor. Vaka sayısı gün geçtikçe artıyor.